Aşkım ne yapayım?
Kuşkoyu sal.
Burada kimseyle sohbet edilmiyor. Ben de bebekle edeyim diyorum yani. Herkes bağırmanın çağırmanın derdinde.
Nur şizofrene bağladı arkadaşlar.
Sus. Sen Aslı'yla olmaktan mutlu değilsin gibi hissediyorum. Bugün bana eşlik et.
Onu nasıl hissettin tam olarak? Bari saçlarını yap kızım.
Mutlu değil, görmüyor musun? Mutlu değil.
Nereden anladın mutlu olmadığını?
Bence bugün bizim tonlarımız seninle daha uyumlu.
Benim bayağı daha uyuyor bu bu arada. <laughs> Senin fuşya, o pembe, bu pembe.
Sen... Hayır, senin bebeğin Kuşko bugün benimle olmak istiyormuş.
Hayır asla.
Öyle söyledim. Evet. Bana daha çok yakışmadı mı Kuşko?
Asla.
Kuşko değil artık konuşko.
Evet, artık Nuruşko oldu.
Hayır.
Nur'un, Nur'un,
Asla. Ya bak saçını da bozdun. Ver onu bana.
Nur'un kuşkosu oldu bu, tamam.
Sen öyle san.
Saçlarına da yeni bir styling yaptım. Tamam.
Hiç de güzel olmadı bu arada. İğrenç.
Bence, bence, bence yakıştı.
Kuşko. Kuşko. Kuşko ağlıyor şu an. Ver. Ya Melis bir şey söylesene Nur'a.
Kızın kuşkosunu geri verir misin?
Hayır, o onunla olmaktan çok mutsuz şu an.
Bak boynunu eğdirdin ya.
Eleştirelim. Hadi yorum yapalım birazcık.
Kıyafetini bozuyorsun.
Hadi birazcık yorum yapalım sahibine.
Tamam, kim hakkında yorum yapacaksın?
Seninle, sana kuş, Nuruşko'yla sana yorum yapıyoruz.
Ya ne Nuruşkosu ya?
Sen, sen Nuruşko'yla sana yorum
Ay! Bir şey desene şuna.
Ay takamıyorum.
yapıyoruz. Şimdi Nuruşko seslendiriyor. Sen şimdi nişana mı gidiyorsun yoksa senin doğum günün mü?
White Party.
Arkadaşlar Aslı tam böyle roman havası, şey roman gelini havası yok mu şu an?
Ya sana ne, belki roman oynayacağım.
<laughs> Şu an gerçekten romanların gelini gibisin.
Kobra Murat <laughs> klibinde oynadım aşkım Kobra'nın ben.
Böyle böyle gerçekten. Bak senin kuşkon da.
Hiç rahatlarını bozmayayım, konuşsunlar. Ne diyorlar ben de anlamadım. Bazı şeyleri iyi anlıyorum tabii ki. Konuşsunlar. Siz anlıyor musunuz? Hep beraber seyredelim. Da. Hallerim. <laughs> Evet. Evet sevgili seyircilerimizle konuşuyordum. Merhaba. Saçları bırakalım, makyajı bırakalım. Alevim, güzel Alevim.
Ben her zamanki gibi sizin yine yanınızdayım.
Allah Allah, niye yanımda bitiyorsun?
E, kolunuza girebilir miyim?
Sen bugün cezalısın. O fotoğraf, o fotoğraf ben söylemedim orada.
Hocam. Ama özür diledim.
Diledim biliyorum. Evet, yerinizde durabilirsiniz.
Büyüklük yaptım, özür diledim.
Kalkmanıza gerek yok, oturabilirsiniz. Bu birincide kalkmanızı rica ediyorum. Burada rahat olacağız hepimiz. Şimdi efendim biraz sonra canım jüri arkadaşlarım Aslıhan, Hakan gelecekler. Ve bugün kendi doğum günlerine gidiyorlar biliyorsunuz. O doğum günlerini nasıl kutlayacaklar, nasıl gidiyorlar, onlar hakkında eleştirilerini, yorumlarını yapacaklar. En önemlisi ne oluyor? Birinci olan bir takım oluyor ve ikinci olan takımdan en düşük puanlı Bir kişi, kızımız, benim kızım diyeyim, onların da arkadaşları bize veda ediyor. Var mı tahminler? Elif, ne diyorsun, sen iyileştin galiba maşallah.
Tam değil hocam ama biraz daha iyiyim.
Kim elenir sence?
Ya İnanın şu anda hiçbir fikrim yok. Yani gerçekten çok zor.
Fikrin yok. Yanındaki süslü kokoşumuz ne diyor?
Kimse eğlenmesin. <laughs>
Keşke, keşke ama format bu. Her şey efendim modadır diye şunu şuraya, şunu şuraya, şunu şuraya takıştıramazsınız. Tamam, doldurun üstünüzü ama bunun da bir limiti vardır. Siz beni dinliyor musunuz?
Tabii ki dinliyoruz hocam.
Evet hocam.
Soru sorabilirim her an, kalabilirsiniz ortada.
Hmm, modadayız.
Ya da sizi bugün yok sayayım ben ikisini.
Hayır hayır, ben geldim yanınıza.
Yok sayayım. Sisi bize bu takım kaptanısın diye sen pardon yani birbirinize danışacaksınız. Sisi bize hiçbir şekilde danışmıyor diyor. Evet. Diğer ekip de böyle mi söylüyor?
Aksini iddia eden olacağını zannetmiyorum yani.
Aksini iddia eden var mı? Peki sen onların kıyafetlerine Sisi laf söyleyebiliyorsun. Şunu niye taktın, şunu niye yaptın, sizin yüzünüzden düşük aldık. Niye kendini eleştirilere açık değilsin? Onu öğrenmek istiyorum.
Ee, hocam şöyle üç gündür atmıyordum. Üç gündür atmadan da çok yüksek, çok güzel puanlar getiriyordum. Onlar da gerek ve ihtiyaç duymuyorlardı. Son günde kendim değil arkadaşımla birlikte kombinlediğim için e, yani düşük almasam yine bu bir soru haline yönelmeyecekti, gelmeyecekti. Düşük aldığım için bu, bu, bu bir soru haline yöneldi.
Ama efendim Nur.
Ama sorun değil dedim ben de.
Hocam ben hiç daha jürinin karşısına çıkmadan, e, bizim ekipten kimse yorum dahi yapmadan ve beğenip beğenmemekle alakasız olacak şekilde dedim ki bugün dikkatimi çekti.
Sorarım dedim.
Biz dedim devamlı giyeceklerimizi paylaşıyoruz ve devamlı sen böyle ekip başı ekip başı havalarındasın. Devamlı bizi böyle organize etmeye çalışıyorsun. Bizden bir şeyler istiyorsun. Olmadı olmadı değiş at yap falan filan.
E ama bugün puanı aldı.
Dedim sen neden yapmıyorsun dedim.
Mesela dedim ki o şalı tak dedim.
E, asla düşük puan aldığıyla alakalı falan değildi benim bu söylemim.
O ayakkabıyı giy dedim.
Çünkü bizim beğenmediğimizi jüri beğenebiliyor veya beğenmediğimizi, e, beğendiğimizi beğenmeyebiliyor. E, tamamen konunun kombininden alakasız ben bunu söyledim.
Herhalde.
Neyse birer puan aldı arkadaş. Sonra biz kuliste gün sonu geldik konuşuyoruz. Dedim ki yine aynı konuyu birazcık devam ettirdik. Kalktı hocam bana nankörsün sen dedi. Ve ben burada bir puan almadım jürilerimden.
Evet, nankör çünkü.
Dört gündür yarışıyorum, bir puan almadım ve bana kalkıp da nankör kelimesini
Nankör çünkü. Ama sekiz sekiz de almadı.
Şimdi bir dakika, neden nankör?
kullanamaz.
Ama sekiz sekiz de almadı.
E, Sisi asla
Neden nankör hocam
Neden nankör?
kelimelerini
biliyor musunuz?
Bir dakika.
seçemeyen bir arkadaşımız.
Söyleyeyim. Söyleyeyim neden nankör söyleyeyim.
Haksızsın.
Ee,
Haksızsın.
Ben kıyafeti de eleştirmedim dahi.
katiyen kabul etmiyorum. Katiyen kabul etmiyorum. Aldığı puanları da bizim fikirlerimiz sayesinde birlikte alıyor.
Pardon.
Ondan dolayı e, ben kazandığım zaman <laughs> Sisi çok iyi, Sisi bir tanesin, Sisi çok iyisin, Sisi böyle, Sisi şöyle, tamam aşkım seni dinleyeceğiz.
E normal. E normal.
Böyle yüksek, küçük, hemen düşük puan alınca da gel bakayım şuraya
E normal.
Ya hocam
çak. Bunu
Şimdi bak.
gerçekten.
yapamazsın bana.
Şimdi çocuklar hepiniz takım kaptanı bir gün olacaksınız muhtemelen. Ben şuna inanıyorum. Takım kaptanları Takımlarının kıyafetleriyle ilgili yorum yapabilir. Ama kendine de yorum yaptırması gerekir.
Evet.
Ay ay.
Arkadaşlarının sözlerini dikkate alması gerekir. Ama doğru ama yanlış.
Aynen.
Kıyafetini
Onu
Kesinlikle hocam. Hocam e, daha öncesinde paylaşamadığımda nedenini şu şekilde paylaştım.
eleştirecek asla bir şey de söylemedim hocam yani.
Ben e, setten çıktıktan sonra eve gidiyorum ve gece üçe kadar yayında oluyorum. Saat dört beş gibi hazırlıyorum. Onlar da o saatte uyuyor oluyorlar. Sonra buraya getiriyorum. Bir bakıyorum kombinim üstümde beğeniyorlar. Ben hiç ikinci kombinimi bile gösterme gereksinimde bulunmuyorum. Çünkü bakıyorum kanka nasıl oldu diyorum. Güzel oldu diyor. Evet güzelsin. Tamam diyorum. Hiç buna gerek duymadık yani. Bugün hariç.
peki inanıyor musun onların güzel dediğine, gerçekten güzel olduğuna? Ben böyle bir soru var. Ben şimdi takım kaptanım, sen oldun. Senin grubundayım. Sen bana güzel dediğin zaman, ben kendime aynaya baktığım zaman beğenmiyorsam, problem görüyorsam senin kötü niyetli olduğunu düşünürüm.
Evet. Zaten hocam mesela
Söylediğimizde de kabullenmiyor ama.
Ha bak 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 ne söylüyor Funda.
e, e, neyi bir dakika bunu ne zaman bana güzel değilsin dedin?
Hayatım bugün çorapları kesip koluna taktığında ben dedim ki olmamış.
Bugün dedin. Bugün oldu.
Dedin ki ben baktım ayna böyle yaptım.
Tamam.
Ben baktım aynada kendimi çok güzel ve mutlu hissediyorum.
Bugün oldu. Bugün oldu.
Böyle baktı.
Bugünden başka oldu mu?
Tamam ama çıkarttın mı çıkartmadın. Ben mutluyum dedi.
Bugünden başka oldu mu?
Çıktı.
Bugünden başka oldu mu?
Bugünden önce zaten sana öyle bir şey demedik.
Bugünden başka oldu mu?
Bugün kötüydün, dün değildin.
Tamam o zaman. Sadece bugün böyle bir durum oldu hocam.
Ama dinlemedi.
O kadar. Bugünden sonra da okey tamam kombin istiyorlarsa atarım. Ama sadece bugünle alakalı böyle bir durum oldu.
Ben bir şey soracağım.
O kadar.
Peki Elif bir şey söyleyecek.
Asla yorumu... Ben anlamadım.
Bakalım ne söyleyecek.
Değil.
Arkadaşım dediğin kim, kim sana diyor ki şu kombini yap, yani ona güveniyorsun.
Dışarıdan galiba arkadaşı.
Dışarıda.
Ama senin bence hani stil olarak sen kendi tarzını belirlemen gerekmiyor mu? Arkadaşının,
Bak bir şey yakaladı. Evet.
Evet öyle öyle ama şort mu giysem pantolon mu giysem çok kararsız kaldım.
arkadaşının söylemesi saçma değil mi? Ama yanlış bir şey bence. Bence sen kendin belirlemelisin bunu.
Çok kararsız kaldım.
İyi dinleyin efendim. Enteresan bir şey yakaladı.
O da şort giy deyince tamam dedim.
Yani evden sen kombinini hazırlayıp geliyorsan bence burası bir stil yarışmasıysa senin başkasından fikir alman yanlış bence.
Evet. Evet son anda değiştirdim. Ben sonra sana kimin başka fikir verdiğini de söyleyeceğim. O zaman anlarsın beni.
Okey.
Şimdi bir sorum var hepinize. Yemekhane nedir?
Kavga edilen yer. <laughs> Birbirimizi yediğimiz yer.
Yemekhane nedir?
Karnımızı doyurmamız gereken bir yer.
Birbirimizi yediğimiz yer.
E siz birbirinizle yemek orada yiyeceğinize niye birbirinizi yiyorsunuz?
İşte birbirimizi yiyoruz.
Nedir? Sisiyle duydum ki ben yoktum. Kapı kapıdan bir şeyler duydum ama Sisiyle Nur'un bir münakaşası. Neydi bu münakaşa ya? Ayıp ya, ayıp, ayıp artık yemekhanede yapmayın şunu, yiyin yemeğinizi.
Bence de ayıp hocam.
Her şeyden önce takım arkadaşımdan önce biz seninle aynı yerde uyuduk. Aynı yemeği yedik yani, değil mi? Evet.
O yüzden tam olarak ilk beni seçmen lazımdı zaten.
Aynen. İşte ama ilk başta ay seçtiği için seni nasıl seçeyim ben?
Çünkü zaten o süreçte sen bana o kadar çok mesafe koymuştun ki biz o kuliste bile yan yana gelmiyorduk.
Evet çünkü...
Bu yüzü sen verdin Ay'a ama beni seçebilsin diye ilk ismi.
Hayır, bir baktım sen direkt tarafını böyle seçmiş gibi ayın yanına gittin bir anda. Bir baktım benim e, kardeşim, canım, ciğerim, hemşerim olan Gizem bir anda böyle bir e, uzaklaşmaya başladı.
Biz bir şey söyleyeceğim.
Ben de uzaklaştım dolayısıyla.
Biz zaten burada tanıştık sonuç olarak. Aynı zamanda şu burada yemek yiyorum diye Ay da mı böyle düşünüyor sence? Asla tınlamıyor bile. Çünkü o görmüyor, anladın mı? Sen bir şeyleri böyle görüyorsun. Hep istiyorsun ki bu Gizemse, bu Sisi ise böyle gezsinler. Böyle olmuyor Sisi. Sen değil miydin yarışmaya girerken işte her şeyi bak biliyoruz, biliyorsun orada arkadaşlık.
Ben anlayamadım şimdi ya bu mevzuyu. Yalnız kalacağını hissedince Gizem'i mi yanına çekmeye falan çalışıyorsun?
Sen bir konuşmasana.
Ay doğru, ben senin gibi hadsizlerle konuşmamam gerekiyor ya.
Sen bir önünü dön. Kameralara gözükmek için bana oynuyorsun ya. Oyna bebeğim, oyna. Kameralara gözükmek için bana oyna.
En güzel oynayan burada sensin hayatım, tamam mı?
Bana oyna. Bana oyna. Kameralara daha fazla çık.
Anca sen, sen bana oynuyorsun.
Kameralara daha fazla çık. Bana oyna.
Benim oynamaya ihtiyacım.
Bak kızım, benim asabımı bozma.
Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok.
Çünkü sen beni bu hale getiriyorsun.
Masada bir Gizem Karamelek daha gördüm sanki.
Bir şey söyleyebilir miyim? Bence de gel gel.
Çünkü sen beni bu hale getiriyorsun.
Biz
Ya halinden utan.
sen
Halinden utan. Halinden utan. Rezilsin.
Cahit.
Olacak bir de.
Şu an bunu kabul etmiyorum.
Ne duruşunu biliyorsun, ne karakterini biliyorsun.
Şu an bunu kabul etmiyorum. Kendine gel.
Ne yapıyorsun ya?
Kendine gel. Sen kimsin abi?
Sen kimsin?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Sen kimsin ya? Ne yapıyor bu ya? Aa, düşüksün.
Bilmek sana mı kaldı lan?
Düşük seni.
Geri zekalı.
Düşüksün. İşte bak gösterdiğin yüzünü. Düşüksün.
Kendine gel.
Böylesin sen. Nur. Nur böyle işte. Düşüksün.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Düşüksün. Ellerini,
Ellerini sırtına koy.
Ay düşüksün. Düşüksün, muhatap olmayacağım seninle.
Tamam,
Muhatap olmayacağım seni, düşüksün çünkü.
Şu an psikolojik falan olma. Benim asla umurumda değil. Seni bu... Betül lütfen.
Hayır. Gel, gel.
Betül lütfen. Betül lütfen.
Tamam.
Dur dur dur. Beni bırakın. Beni bırakın. Beni bırakın. Beni bırakın.
Dur.
Bırakın. Benim adım da Nur değil lan. Buraya gelsin.
Tamam. Bırak. Tamam.
Yok ya.
Bırak. Ya haksızın teki.
Bırak beni! Bırak! Bırak! Tamam bırak. Nur, Nur. Hayır. Beni bırakın. Tamam mı? Beni bugün bu programdan eliyorsunuz. Onu da benim yanıma getiriyorsunuz. Hayır, Nur dokunamaz. Hayır dokunamaz abi bak döver. O buraya gelecek. O buraya gelecek. Buraya gelsin. Hayır. Hayır. Beni bırak. Beni bırak. Git. Git. Hayır. O kızı buraya getirin. Getirin. Hayır. Hayır. Ben böyle bir saygısızlık görmedim ya. Ben ilk defa mı yarışıyorum? Ben ilk defa mı onu buraya getirin. Onu buraya getirin. Aslı dur. Bak böyle yapınca kendine zarar veriyorsun. Onu benim adım Nur değil. Küfür yok, küfür yok. Değil mi? Ben bugün eğleniyorum. Tamam mı? Bugün beni eliyorsunuz. Ben böyle seviyesiz insanlarla yarışamam. Getirin o kızı bana. Hayır, o kızı bana getirin. Yavaş. Senin şovun kime ya? Senin şovun kime? Benim adım Nur değil.
Evet, Sisi niye gittin oraya? Senden de cevap bekliyorum. Nedir bu?
Hocam e, ben çok teşekkür ediyorum.
Oturabilirsin tabii ki.
Çok sağ olun ama ruhsal sağlığıma değer veriyorum. E, bu konuyla ala- alakalı da sadece şunu söyleyebilirim. Ruhsal sağlığıma değer verdiğim için kısa tutarak. E, biz Gizem'le sohbet ediyorduk. Bir anda Nur lafa ne oldu? Düşük puan alınca Gizem'le mi samimiyet kurmaya başladın gibi bizim dostluğumuza üçüncü kişi karışamaz.
Dost mu?
Biz Gizem'le kavga ederiz. Evet, biz Gizem'le aynı yerde uyuduk, uyandık, sohbetimizi ettik. Bugün kavga ederiz, yarın da barışırız. Öyle bir ilişkimizi ve samimiyetimizi kurduğumuza emin olabilirsin. Gizem'le aramıza asla üçüncü kişi giremez. Hatta benim başka bir arkadaşlık ilişkime üçüncü kişi giremez. Sen ne haddine ki ben arkadaşımla konuşurken iyi, kötü ya da tatlı araya girip ne oldu öyle samimiyet, Gizem geldi oturdu bir sordu hani bak dedi şöyle böyle araya girdi, kendisi oradan bir pay biçmek istedi, ben de ona biçtiği payını verdim.
Pay biçmek senin işin.
Niye pay biçsin Nur burada öyle çok fazla konuşan bir çocuk değil ki.
<laughs>
Şimdi efendim bir kelime var.
Kendini göstermeye çalışan, pay biçmeye çalışan belli.
Bir kelime var. Dostluk dedi. Şimdi dostluk
Aynen, ben de oraya geldim işte.
Ben elli senelik üniversite arkadaşlarım benim dostum. Toplasanız zaten beşi geçmez. Bir de en yakın dostlarım, hep bahsederim, Rukiye'mle Eylemimdir. Onlar da on beş seneliktir. Siz daha ilk gün nasıl dost olabilirsiniz? Olamazsınız. Arkadaş bile değilsiniz henüz.
Evet, olmaya çalışıyoruz işte hocam yani.
Burada dost olamazsın da arkadaş olmaya çalışırsın.
Evet.
Dört gündür seni görmezden geliyordu bu kız ya.
Dostluk çok kıymetli bir şey.
Hocam ben bir şey söyleyeceğim.
Söyle yavrum.
Bu kadar çatışmaya kafa yoracağınızda stilinize yorsanız inanın burada çok fazla puan alırsınız.
Otur, otur. Peki Nur, tamam o Gizem'le konuşuyordu. Konuşabilir, konuştu. Sen neden oradan girdin çocuğum? Neye? Bugün, bugünkü olaylardan mı?
Hocam ee, yani bir konuyla ilgili tartışıyorlardı ya.
Dünkü olaylardan mı?
Yemek yerken böyle kulak misafiri oldum. Ee, ve öyle hissettim. Sisi kendini yalnız hissetti. Burada kalktı benimle çünkü tartıştı kulisten e, programdan sonra yemek yemeye gitmeden önce.
Hocam ben Gizem'in yanına gidip oturmadım. Gizem geldi konuşmak için.
Ne güzel, tabii ki oturabilirsin.
Bence tartışıyorlardı.
<laughs>
Hatta ben onların tartışmasını engelledim gibi bir şey oldu.
Ne tartışıyordunuz?
<laughs> Galiba sonu tartışma olacaktı.
Gizem, bir, bir konu, bir mevzu neydi? Merak ettim. Siz merak etmediniz mi efendim?
Mevzu şuydu hocam, e, ben Sisi'ye sadece şey sordum. E, Sisi takımlar seçildiğinde benim adımı söylemedin. Şu anki takımında yaşanan durumlara o yüzden pek de ben üzülemiyorum kendi adıma dedim. O da dedi ki ben adını söyleyecektim ama buna fırsat olmadı çünkü Ay senin adını ilk söyledi. Konu buradan açılmıştı. Sonra farklıya döndü.